Merhaba, bugün sizlere Samsung cihazlarınızda ana ekran düzenini nasıl kilitleyeceksiniz ondan bahsedeceğim. Yani anlatmak istediğim şu arkadaşlar, mesela bu uygulamayı tutup kaydırıyorsunuz sağa sola, aşağı yukarı veya silmek istiyorsunuz. Şu anda bunu yapabiliyorsunuz. İsterseniz bunu kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kilitlediğiniz takdirde bu uygulamayı hiçbir şekilde sağa, sola, aşağı, yukarı ve silemiyorsunuz. Yani özellikle böyle e, genelde böyle hani uygulamaların yeri değişen insanlar olur. El alışkanlıkları olur. Mesela bu uygulamayı buraya korsunuz ve sürekli orada olmasını isterseniz yanlışlıkla bazen işte bu uygulama başka sayfaya gider arkadaşlar. İşte bunu sevmezsiniz. Ararsanız uygulamam neredeydi ya, benim burada bir uygulamam vardı diye arayabilirsiniz. İşte bu sıkıntıyı çözecek bir özellikten bahsedeceğim size. Samsung cihazlarınızda bunu halledebiliyorsunuz. Şimdi gelin bunu nasıl halledeceğiz, hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar ilk önce ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar ekran kısmına giriyorsunuz. Ekran kısmında burada arkadaşlar ana ekran kısmını tıklıyorsunuz. Burada ana ekran düzenini kilit, kilitler kısmı var arkadaşlar. Bende kapalı şu anda. Sizde de kapalıdır. Bunu açık hale getirdiğinizde bakın çıkalım. Mesela bu uygulamayı ben sağa kaydıramıyorum. Sola kaydıramıyorum ve kaydırmak istediğimde bana uyarı veriyor. Geri işte ne diyor? Ayarlar, ekran, ana ekrana git, oradan düzelt diyor. Hiçbir şekilde bu uygulamanın yerlerini kaldıramıyorum ve silemiyorum. Gördüğünüz gibi sil işareti de arkadaşlar pasif durumda gözüküyor. Gördüğünüz gibi hiçbir uygulamanın yerini değiştiremiyorum. Bu da bana uygulamalarımın işte yerleri değişmesini veya yanlışlıkla başka bir yere götürmemi veya silmemi engelleyecek güzel bir özellik. Belki bilenler vardır ama bilmeyenler için de arkadaşlar bugün bu videoyu hazırlama ihtiyacı duyduk. Uygulamalarınızın düzenini kilitleyebilirsiniz. Hatta hatta silmeye, silemeyebilirsiniz. Mesela bir de şu özelliği kullanabilirsiniz. Mesela bunu aktif hale getiriyorsunuz. Çocuğunuza veriyorsunuz. Çocuğunuz küçüktür. Burada uygulamayı silebilir. İşte kaldırabilir. Yerini değiştirebilir. Bunu engelleyebilmek için de bunu aktif hale getirdiğinizde hiçbir şekilde siz geri düzeltmedikçe arkadaşlar bu özellik düzelmeyecektir. Geri hemen düzeltelim. Buradan ayarlara giriyoruz. Ekran diyoruz. Burada ana ekran kısmını giriyoruz arkadaşlar. Burada uygulama e, ana ekran düzenli kilitler kısmını geri pasif hale getiriyoruz. Kapatıyoruz yani. Ondan sonra istediğiniz gibi uygulamanızın yerini tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımızı geliştirmek için e, sizin abone olmanız bizim için çok önemli. İzlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.